Ne var elinde?
Stetoskop.
Stetoskop mu?
Evet, stetoskop.
Ne yapıyorsun onunla?
Bu ne?
Ne o?
Bu ne?
Stetoskop.
Ben şimdi anneanne vardı diyecektim.
Anneanne, anneanne yok ki, nasıl muayene edeceksin anneanneyi?
Anneanne vardı diyecektim.
Anneanneye gidince muayene edersin, olur mu?
He?
Anneanne.
Anne yükseldi. Yükseldi.
Rujunu kaybetmişsiniz. Ne yaptın onu?
Yaptım.
Bak dudakların çatlamış.
Dudaklarını sakladı.
Nerede rujun?
Rujum nerede? Nereye düştü?
Ne bileyim ben nereye düştü.
Nereye düştü de?
Rujun nerede?
Rujum nerede?
Hani çatlak rujun?
Hadi çatlak rujum nerede?
Nereye attın?
Nereye attın?
Ben ne bileyim.
Sen nereye attın rujumu?
Ben atmadım, sen atmışsın. Yok.
Yok mu?
Yerinden almışsın. Yat oraya.
Hayır, oturmak istiyorum.
Oturmak istiyorsun.
Hangi stetoskop neydi? Stetoskop düşmesin. Stetoskop düşmesin. Stetoskop düşmesin.
Düşmez. Kırma.
Bebeğimi, bebeğimi, bebeğimi.
Ne yapacağım bebeğini?
Oynayacağım.
Uyuyacaksın. Ne bebekle oynaması?
Oynayacağım bebekle.
Oynayamazsın bebekle.
Bebekle oynayacaktım.
Ne oynayacaksın?
Bebeğimi getir çabuk.
Masal anlatacak mı bebeğine?
Evet.
Hangi masalı anlatacağım? Bir anlat bakayım.
Bir varmış bir yokmuş. İyi zamandan içinde, kapı kaşan içinde. Kocaman bir dev varmış. Ben de taşıtıyorum. Kocaman bir yılan görmüş. Oradan ne alacakmış? Anne ben neden anlat çabuk.
<laughs> Ben yılanı bilmiyorum.
Neden anlat çabuk.
Bilmiyorum.
Neden anlat bana neden çabuk.
Yılanı bilmiyorum, anlatamam. Anneannem biliyor onu. Anneannen anlat.
Anneannem mi?
Hı. Kız!
<laughs>
Ne hapşırıyorsun?
Hapşırıyorum.
Eyvah, Ebrar hasta olmuş. Hemen doktora götürelim. Olur mu? Gidelim mi doktora? Ha?